Yeni bir haftalık vlogtan selamlar. Bu hafta stüdyoda pek çok değişiklik yapacağım. Hatta yapmaya başladım bile. Şimdi yaptığım şeyleri ve mevcut durumu göstererek başlayayım. Akvaryumu boşalttığımı zaten görmüştünüz. Buna bir türlü başlayamadım çünkü şuraya koymak için kocaman bir kaya arıyorum. Yani şöyle falan boyutlarda şuraya kadar gelecek falan ve bulamıyorum. Çünkü şey, bu tarz böyle tasarım akvaryumlarında genel olarak yükseklik bu kadar fazla olmuyor. Dolayısıyla Türkiye'deki kayaların da neredeyse hepsi alçak, böyle otuz santimlik otuz beş santimlik kayalar. Ama bana tahmini bir kırk beş santimlik falan kaya lazım. Onu bulduğum gibi aklımdaki şeyi yapmaya başlayacağım. Meraklılar için onu bir açıklamak istedim. Onun dışında küçük akvaryumumuz burada hala. Burada ufak bir problem yaşadık. Bütün balık ve karidesleri bir anda buraya geçirince hacim yetmemeye başladı. Yani akvaryumun litresi yetmiyor ve su çok kirleniyordu. O yüzden balık ve karideslerin yarısı şu anda Harun akvaryumunda. Yani sağlıklarında hiçbir problem yok. Azalmasının sebebi Harun akvaryumunda olması. Hatta Harun koy buraya sahneyi.
Koyayım.
Tamam, şu an Harun akvaryumu da oynuyor. Şimdi bu hafta stüdyoyu akıllandırmaya başladım. Çünkü artık stüdyoda çok daha fazla zaman geçireceğiz. Yani normalde hibrite benzer bir şekilde çalışıyoruz biz. İşte burada çekimler yapılıyor, sonra herkes evlerine dağılıyor. Önümüzdeki haftadan itibaren buraya daha sık gelmeye başlayacağız. Yukarı yeni bilgisayarlar falan ayarlayacağım bu hafta. O yüzden hani burasını daha çok kullanacağımız alan olacağı için böyle hafiften akıllı ışıklara falan başladım. Aslında neredeyse benim evdekiyle birebir aynı olacak. O yüzden bunlara ekstra bir kurulum videosu vesaire çekmek istemedim. Tekrar etmiş olacak çünkü. O yüzden sadece yapacağım yaptığım şeyleri gösterip geçeceğim. Üst katın da hemen bir güncel halini göstereyim. Şimdi burada anlatacak çok şey var bu arada. Burası Harun odasıydı. Sonra Harun bu tarafa geçmeye karar verdi. Burası Harun odası oldu. Ondan sonra Harun dedi ki yok bu da bana yetmiyor, ben taşınacağım dedi. Kendi evine gitti. O yüzden burası böyle defalarca değişti.
Evet, bir bak bu stüdyo bir şeyine oturamadı, rayına oturamamıştı.
Evet ama bu haftadan itibaren oturtacağım, inatçıyım, inat ettim. Şimdi burası artık Enes'in odası. Ve havalar buz gibi oldu. Hala klima çalıştırıyor. Yani buraları falan biliyorsunuz olduğu gibi duruyor zaten. Onun dışında şu anda benim yavrucam burada kanepede uyuyor.
Evet ya, bu çocuk çok çok zor şartlarda yaşıyor.
<laughs> Bu kanepe buradan çıkacak. Buraya bir tane yatak gelecek bu arada. Şimdiye kadar almama sebebim şey, Enes'in üniversiteye başka şehre gidip gitmeyeceği belli değildi. Artık kalacağı kesinleştiğine göre burayı daha bir onun odası haline getirebiliriz yani. Şöyle şunların falan da hepsini akıllandırdım bu arada.
Ya şu an evdeki bütün anahtarlar bu beyazlı oldu. Beyazlılardan oldu.
Yok, bir tanesini yapamadım daha. Niye bu kadar geç çalıştı? Birazcık geç çalışıyor şu an. Onların hepsini çözeceğim. Şu an daha oturmadı. Neyse, burası da artık çalışma alanımız olacak. Yani orijinal planda burayı hep atölye yapmak vardı. Fakat artık burası kurgu odası gibi bir şey olacak. Şu an burada bir tane bilgisayar var. Bu hafta iki tane daha toplayacağız. Bu masalardan birinde Harun olacak, birinde Fatih Can olacak. Benim masam yok. Büyük ihtimal buraya bir tane daha masa ekleyeceğiz. Bir de Baran'ın masası yok. Baran hala duruyor bu arada.
Evet evet.
<laughs> Evet, artık Vücuduyla para kazanmıyor.
Giydirdik onu ama. Aynen öyle.
<laughs> Hani her girdiğimde burada olmasına rağmen arada bir ufak kalp krizi geçirmeme neden oluyor böyle içeride onu gölge olarak, silüet olarak gördüğümde. Ama burada kalmaya devam edecek, bunu başka yere koyamayız. Burada büyük ihtimalle şu masanın yanına bir tane daha eklenecek. Yan odada görmüş olduğunuz kanepe şuraya gelecek. Yani burada hem çalışıp hem dinlenebileceğimiz bir alan yapmaya çalışacağım. Tabii ki ışıklandırmanın falan da değişmesi lazım. R G B'siz olmaz.
Ben öyle her ortamda çalışamam biliyorsun.
Tabii, ne istersin kardeşim söyle.
Duvarlara bir led döşeyelim mümkünse.
Ha.
Havalı olsun yani, ben öyle çalışamam.
Bak.
Ya bu benim evimde de var. <laughs> Beni bununla kandıramazsın. <laughs>
Akıllı. Onun dışında ekranınızı bile düşündüm. Bak. Buradan. Ya tuvalete gideceğin zaman bile buradan tuvalete tıklayıp tuvaletin ışığını yakabilirsin. Evet, genel olarak burası bu şekilde. Önümüzdeki birkaç haftalık vlogda burayı bol bol göstereceğim için bir özet geçmek istedim. Çünkü gerçekten burada çok değişiklik oldu. Hani bir izleyen diyecek Harun orada değil miydi? Bir izleyen diyecek orası ne zaman bu hale geldi falan. Akıllı evle ilgili yaptığım şeyleri de işte dediğim gibi tekrar etmesin diye burada yapım aşamalarını göstermiyorum. Fakat inceleme kanalına onlar için ayrı bir video çektim. Onların detaylarını merak ediyorsanız oradan izleyebilirsiniz. Böyle bir ara yol bulmaya çalıştım tekrar etmemek için. Evet, burasının genel bir özetini geçmiş oldum. Çok kısa bir gün oldu gibi hissettirdi Harun bana ama aslında ben dün geceden beri bu akıllı şey şeyleriyle uğraştığım için çok şey yapmışım ama çok şey anla- çok şey az Eh, çok şey yapmışım ama çok az şey anlatmışım gibi bir izlenime kapıldım. Halbuki saatlerdir ben duvarlardan nötr kablosu geçiriyorum. Neyse, yarın devam. Evet, yeni bir gündeyiz. Dün iki yeni bilgisayar kuracağımdan bahsetmiştim ya. Onların parçaları bugün kargo ile geldi. Aynı anda bu kadar parçayı görünce bir gözüm korkmuyor değil. Bir de Harun bir şey soracağım ben sana. Ben durmadan bilgisayar topluyorum. Nasıl bizim yeterli sayıda bilgisayarımız yok hala ya? Şimdi iki tane bende var. Bir tane sende var. İki tane stüdyoda var. İki tane daha yapıyoruz.
Bilgisayarımız var ama iş için kullanılabilecek kadar güçlü olmayanlar var falan filan.
Yeterli yok. Bunlar bu sene son.
Zaten sene bitti. <laughs>
Bunların ikisi de birebir aynı sistemler olacak ve tamamen iş amaçlı düşünerek seçtiğim parçalardan oluşuyorlar. Parçalarımızın hepsini Asus'un ProArt serisinden seçtim ve bildiğiniz üzere ekipman sponsorumuz Asus. Onlara da buradan bir tekrar teşekkür edeyim. Hızlıca bir parçaların üzerinden geçecek olursak ekran kartımız GeForce R T X dört bin seksen Super modeli. Anakartımız X sekiz yüz yetmiş chipsetli Creator Wi-Fi modeli. A M D işlemciler için geliştirilmiş bir anakart ve bu sistemlerde A M D'nin en güncel ve en güçlü olan işlemcisi dokuz bin dokuz yüz elli X modelini kullanacağız. Yine Asus'un ProArt serisinden kasalarımız var. Bu kasaları çok merak ediyorum çünkü böyle kocaman fanları var ve çok sessiz şekilde çalıştığını söylüyorlar. Ve üstünde böyle kızılötesi sensörler falan varmış. Tozlandığı zaman size söylüyormuş falan. İlk defa böyle bir kasa deneyeceğim. O yüzden en merak ettiğim şeylerden bir tanesi bu kasalar. dört yüz yirmi milimetrelik sıvı soğutmalarımız var. Genel olarak bu tarz sistemlerde hep üç yüz altmış milimetre olduğunu görürsünüz. Bu daha da büyük, yani epey sağlam bir soğutmamız olacak. G-Skill'in otuz iki artı otuz iki D D R beş RAM'lerinden bulunuyor. Yani toplam altmış dört gigabayt RAM'imiz oluyor iki sistemde de ve son olarak Bizim işte bol bol depolama ihtiyacımız olduğu için toplam altı tane, yani bilgisayar başına üç tane dört terabayt M iki S S D'miz bulunuyor. Bunlar da Crucial'ın M iki S S D'leri. Güç kaynaklarını unuttum. T U F serisinden bin iki yüz wattlık güç kaynaklarımız var bir de. Şimdi hangi parçayı neden seçtiğim kısmını topladıktan sonra göstereceğim. Şimdi toplama kısmıyla devam.
Evet, yeni bir gündeyiz. Dün iki bilgisayarın da kurulumunu tamamladım. Tabii bir taraftan çekim ve bir taraftan kurulum olunca böyle birazcık uzun sürüyor bu. Sonunda enerjim bitti. Bugün de uyandıktan sonra işte Windows kurulumudur, yazılımlardır, stres testleridir, stabillik testleridir vesaire onları yaptım. Şu anda iki bilgisayar da muhteşem şekilde çalışıyor. Kasaların görselliğinden ve stabilliğinden aşırı mutluyum. Şimdi hangi parçayı neden seçtim kısmına geçiyoruz. Ekran kartımız Nvidia'nın GeForce R T X dört bin seksen Super modeli. Yani şu anda piyasada alabileceğiniz en güçlü ikinci kart. dört bin seksen ile dört bin doksanın arasında bir yere konumlanıyor. Ekran kartı deyince çoğu kişinin aklına direkt olarak oyun geliyor olsa bile aslında bizim iş akışımızda da ekran kartının gücü fazlasıyla önemli. Yükleyebileceğimiz neredeyse bütün iş yükünü ekran kartına atıyoruz ki her şeyi çok daha hızlı bir şekilde yapabilelim. İşte renderlarımız hızlansın vesaire. Zaten ekran kartı sürücüsü olarak da oyun sürücüsünün değil aslında stüdyo sürücüsü diye bir sürücüsü daha var Nvidia'nın, onu kullanıyoruz. Eğer siz de bilgisayarınızı iş amaçlı kullanıyorsanız mutlaka bu sürücüye geçmenizi öneririm. Tek yapmanız gereken Nvidia app'e girip oradan stüdyo sürücüsünü seçmek. Direkt zaten otomatik olarak inip kuruyor, değiştiriyor yani. Ama tabii ki işiniz bittikten sonra bu kadar güçlü bir ekran kartıyla istediğiniz oyunları hem D L S S hem de R T X desteğiyle oynayabilirsiniz. Ray Tracing teknolojisiyle oyunlardaki ışıklar ve gölgeler gerçek hayattaki gibi işleniyor. Yani gerçek hayatta güneş buradan vurduğunda nereye yansıma yapacaksa, işte nerede gölge düşecekse oyunlarda da birebir bu şekilde görüyorsunuz. Bu sayede oyunlarınızı fotorealistik şekilde oynayabiliyorsunuz. Fakat bu ekran kartına çok yük bindiren bir şey. Bu noktada da devreye D L S S teknolojisi giriyor. Nvidia D L S S'i yıllardır yapay zeka ile birlikte eğitiyor ve şu an geldiği nokta gerçekten çok başarılı. D L S S teknolojisi üç farklı yapay zekayı birleştirerek daha yüksek F P S'ler almanızı sağlıyor. Kısaca özetlemem gerekirse mesela bakmadığınız noktalardaki uzaktaki bir dağı mesela grafik kalitesini düşürerek siz hiçbir şekilde hiçbir şey fark etmeden daha yüksek F P S almanız sağlanıyor. Yeni versiyonlarında ise artık yapay zeka ile araya yeni kareler oluşturuyor ve siz hiçbir şey fark etmiyorsunuz. Yine oyunu böyle en yüksek grafik kalitesiyle görüyorsunuz. Fakat aldığınız F P S oyununa göre değişmekle birlikte birkaç kata kadar artabiliyor. Yani özetle hem iş için hem de oyun için alabileceğiniz en iyi kartlardan bir tanesi bu şu anda. İşlemcimiz A M D'nin Ryzen dokuz bin dokuz yüz elli X modeli, şu anda bu A M D tarafındaki en güncel ve en güçlü işlemci. Bu işlemcinin on altı çekirdeği var ve beş nokta yedi gigahertz'lere ulaşabiliyor. A M D'nin geçen seneki tepe seviyesindeki işlemcisine göre çok devasa bir performans artışı bulunmamakla birlikte verimliliği arttırılmış bir işlemci bu. dört nanometre üretim teknolojisiyle üretilmiş bir model olduğu için çok daha az ısınıyor ve biz bunu dört yüz yirmi milimetrelik bir sıvı soğutmayla destekledik. Çekimden önce stres testi yaptığımdan bahsetmiştim ya. Tabii ki çok uzun saatler boyunca deneyemedim ama bu kasalarda şu anda ısınma problemi yaşamamız imkansıza yakın. Ve muhteşem sessiz olmasına rağmen bu şekilde. Şu anda kasa çalışıyor ve neredeyse duymuyorum. Çok hafif bir ses var. Ben biraz bu kasayı öveceğim bu arada. Harun, bir yakın çekim alabilir miyiz? Böyle detaylı...
Kasayı ekstra bir övesim geliyor çünkü çok hoşuma gitti kasa. Öncelikle ön tarafta iki tane devasa fanımız var. Bunlar şimdiye kadar bir bilgisayar kasasında gördüğüm en büyük fanlar. Neredeyse hiç ses çıkartmıyorlar ve içeride muhteşem bir hava akışı oluşturuyorlar. Kasaları toplama kısmında da çok rahat ettim. Bildiğiniz her şeyi düşünmüşler. Özellikle kabloları saklama kısmında falan işte anakartın kablolarını gizlemek istiyorsunuz. Mesela hemen orada kaydırılabilir bir kapak var. Arka tarafta kablolama için kocaman kocaman alanlar bırakmışlar. Direkt böyle cırtları çekiyorsunuz. Kablolamanız hazır. Güç kaynağının olduğu yeri komple kapatmışlar. Hiçbir şekilde aşağıdan kablo görmüyorsunuz. Onun dışında bazı küçük detaylar da var. Onlar daha bir hoşuma gitti. Mesela Wi-Fi anteni için üstte böyle küçük bir bölüm yapmışlar. Yani çok küçük bir dokunuş ama çok hoşuma gitti. Çünkü hani oradan da bir kablo eksiltmiş oldum ve anten gizli. Altında rahat şekilde hareket ettirmeniz için tekerlekleri bulunuyor ve isterseniz bunlara ofis mobilyası tekerleği takabiliyormuşsunuz. Onları da büyük ihtimalle takacağım. Hani kasayla ilgili eleştirecek bir şey bulamıyorum. Şimdiye kadar hep R O G'nin kasalarını kullandım biliyorsunuz. Onlar tabii biraz daha premium, daha çok metal kullanımı falan var. Hani bu kasa R O G'de olsa mesela büyük ihtimal şu kısım plastik değil de metal olurdu. Bu tarz detaylar olabilirdi ama onun dışında kasaya bayıldım. Ki plastik kullanmaları da bir taraftan iyi olmuş olabilir çünkü benim kasamı ben tek başıma taşıyamıyorum. Harun'u çağırıyorum, Harun şunu hareket ettireceğiz diyorum. Anakarta geçecek olursak bu sistemi ProArt serisinden kurmak istememin sebebi aslında bu anakart. Yani ilk önce onu seçip diğerleri onun etrafından seçtim. Sebebi ise bağlantı tarafında sunduğu esneklikler. Öncelikle dört tane M iki S S D slotumuz var. Bu slotlardan bir tanesi P C I Express beş. Bunun dışında on gigabitlik Ethernet portumuz var. Wi-Fi yedimiz var. iki tane U S B dört portumuz var ve band genişliği olarak da fazlasıyla gelişmiş bir anakart bu. O kadar teknik detayına girmeyeceğim ama özellikle bu on gigabitlik port benim için şu anda önemli. Bu videonun konusu olmasa bile ofisi Wi-Fi yediye geçireceğim şu mesh sistemiyle birlikte. Ve on gigabitlik port da şu N A S için. Bu içine on iki tane M iki S S D takabildiğiniz bir N A S cihazı. Bu on gigabitlik veri akışı sayesinde bu iki bilgisayarı ortak bir şekilde kullanabileceğiz. Yani ikisinin arasında dosya alışverişi olsun, ortak çalışma olsun gibi konularda böyle bunlar birleştiğinde muhteşem bir set oluyor. Son bahsedebileceğim şey ise bilgisayarları ben toplamış olmama rağmen hiç R G B yok gördüğünüz gibi. İş için kullanılacak bilgisayarlarda R G B aydınlatma olmasının işte çok bir anlamı olmadığı için böyle bir sistem kurmak istedim. Sadece belki RAM'ler R G B olabilirmiş. Çünkü yandaki camı da taktığınızda için neredeyse hiç göremiyorsunuz. Böyle acayip karanlık oluyor. Bir taraftan hoşuma gitti ama çok hafif bir ışık lazımmış gibi. Sizce bu şekilde güzel mi yoksa R G B eklemeli miyim? Onu da yorumlar bölümünde tartışalım. Evet, bu haftalık yeteri kadar çalıştığımı düşünüyorum. Yarın bir hobi içeriğiyle devam ederiz. Yarın görüşürüz. Evet, yeni bir gündeyiz. Bugün yanımda bir buldozer modeli var. Bu modeli Çin'den aldım ve bunu almamın sebebi tam sekiz tane motorla geliyor oluşu, yani çalışan bir model. İçinden bir uzaktan kumanda çıkıyor fakat ek olarak şu görselden anladığım kadarıyla telefon uygulamasıyla da kontrol edebiliyoruz. Hangi gerçek buldozeri baz alarak tasarladıkları konusunda kutuda herhangi bir bilgi yazmıyor bu arada, fakat büyük ihtimalle Volvo diye düşünüyorum çünkü Cat'ler genelde paletli oluyor. Bu ise gördüğünüz gibi tekerlekli bir model. Şimdi kısaca bir kutunun üstüne bakacak olursak yetmiş beş nokta yedi santimlik bir büyüklüğü olduğunu söylüyor. Yani parça sayısına göre epey büyük bir model. Burada hangi fonksiyonları yerine getirebildiğinden bahsetmişler. Ek olarak işte böyle motorların vesaire görsellerini koymuşlar. Hemen içine de bakalım.
Paketlemeler gayet güzel gözüküyor. Her poşetin üstüne numaralarını vesaire yazmışlar. Yani parçaları bulmak için çok uğraşmayacağız. Şu poşet muhteşem. Bu bayağı ağır bir poşet çünkü içinde bir dünya motorumuz var. Şöyle bir tane X-Large motorumuz var. Standart olanlardan var. Şurada bir tane servo var bu sağa sola dönmesi için falan. Şöyle iki tane pil kutumuz var ve bunlar şarjlı, yani pil derdiniz bulunmuyor. Fakat micro U S B'ymiş. Aa, micro U S B olmasından pek hoşlanmadım. Ve kumandamız da bu şekilde gözüküyor. Bunun gibi model videolarının devamı gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz diyerek ben yapım aşamasına geçiyorum. Evet, modelin dörtte birini tamamladım. Şimdiye kadar olan kısımlar sadece iç gövde ve dişli sistemler, hatta bir de vites sistemi gibi bir şey var. Şu anda kumandadan direksiyonu kontrol edebiliyoruz. Şurada görmüş olduğunuz motor işte bu sağ sol işlevini hallediyor. Bunun dışında bir çeşit vites sistemimiz var şurada fakat beni acayip geriyor. Sanki bir şeyleri yanlış yapmışım gibi hissettiriyor. Onun sebebini de şöyle göstereyim. Bakın bu vitesi her değiştirdiğimde şurada muhteşem bir esneme oluyor.
Hani bayağı bir kontrol ettim acaba bir şey yanlış yapmış olabilir miyim diye, fakat bundan başka da yapabileceği bir şey yok. Şurada görmüş olduğunuz sistemden dolayı sürekli dönecek bir şey olamaz bu. Hani hareket yeteneği belli ama gerçekten bir huzursuz hissettiriyor. Bunlar dışında en güçlü motor da şu anda yerine oturmuş durumda. Bu büyük ihtimalle tekerlekleri, yani ileri geri hareketini kontrol edecek, fakat dişlisi hiçbir şeye bağlı değil, boşta şu anda. Şurada görmüş olduğunuz dişli sistemi de komple boşta, yani bu yaptığım hareketlerin hiçbirisinde şu an bunlar çalışmıyor. Bunlar yavaş yavaş eklenecek, daha buralara bir şey gelecek belli. Şimdi ikinci paketle devam. Evet, modelin yüzde altmış beş yetmiş civarı bir yerindeyim. Şimdiye kadar altı tane motoru taktık ve şu anda kontrol yapmam gerekiyor. Şimdi sağ sol zaten çalışıyordu. Bunda bir sıkıntımız yok. Şu anda burada boşta olan bir dişlimiz var. Bu büyük ihtimal arka taraftaki kepçeyi çalıştıracak. Vitesimiz hala çalışıyor fakat garip bir şekilde çalışıyor ve son olarak tekerlek mekanizmamız da gayet güzel çalışıyor ve burada çok güzel bir diferansiyel örneğimiz var. Onu göstereceğim size. Bakın diferansiyelimiz şurada. İçerisinde bir sürü dişli var. Bu iki tekerleğin birbirinden bağımsız çalışmasını sağlıyor. Şöyle göstereyim. Mesela bunu durdurduğumda öteki çalışmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bunu durdurursam da diğeri çalışıyor. Fakat ek olarak burada torku arttırmak için ek bir işlem yapmışlar. Tekerleklere bağlayacağımız yerler ilk önce küçük dişliye gidiyor. Oradan tekerlekler için büyük dişliye aktarılıyor. Bu sayede yavaş da olsa çok güçlü tekerlekler elde etmiş oluyoruz ve böyle detaylar benim hoşuma gidiyor. Şimdi ikinci pil kutumu takacağım bir de. Burada bir de garip bir bilgi vereyim. İki pil kutusunu aynı anda kontrol edemiyorsunuz. Yani birini kapatıp sonra ötekini açmanız gerekiyor. Umarım telefon uygulamasında da bu şekilde değildir. Evet, buradaki motorlarımızdan bir tanesi şurada görmüş olduğunuz dişliyi çeviriyor. Bu öne gelecek küçük kepçemizin sağ sol ayarı için. Sonsuz dönmüyor fakat bayağı bir hareket alanımız var.
Motorlarımızdan bir tanesi şu kepçenin açı ayarını yapıyor fakat aşağı yukarı hareketini şu anda yaptıramıyorum. Acayip zorlanan bir dişli var. Vites kutusuyla alakalı bir şey gibi duruyor çünkü aynı motorla hem bunun sağ sol hareketini yapıyorum. Diğer vitese geçtiğimde ise buranın aşağı yukarı hareketini yaptırması gerekiyor. Fakat bir gariplik var. Bunu çözeceğiz umarım bir ara. Şimdi devam. Evet, iki günlük bir sürecin ardından modelimiz hazır. İki gün uğraştıktan sonra mutlu olmamı bekleyebilirsiniz fakat modelle ilgili düşüncelerim aşırı karmaşık. Görsel olarak çok hoşuma gitti, yapım aşaması da zevkliydi fakat oynanabilirlik olarak şimdiye kadar yaptığım en kötü model. Şimdi şöyle bir durum var, kumanda tek bir pil motoruna bağlanabiliyor ve burada iki tane pil motorumuz var. Ben bunu telefon uygulamasıyla çözmüşlerdir diye düşünmüştüm. Hani telefonlarda güncel Bluetooth versiyonu aynı anda ikisine bağlanabilir gibi bir çözüm vardır diye düşünürken telefondan da sadece bir tanesine bağlanabiliyor. O yüzden modelle oynamak istediğimde şimdi sırayla yapabildiklerimi gösteriyorum.
Şu an mesela öndeki pil kutusuna bağlıyım. İleri geri sağ sol, bunlarda sıkıntı yok. Bazı parçalar dökülüyor. Bazen böyle tekerlekler falan yerinden çıkabiliyor. Mesela şu anda çıktı. Giderken tekerlek çıkıyor. Gülmezsen Harun. İki günümü verdim ben buraya. <laughs> Onun dışında şurada mesela sabitleme şeylerimiz var. Bunlar ne denir bilmiyorum. Alçalıp yükseliyorlar. Yapım aşamasında çalışıyorlardı. Şu anda çalışmıyorlar. Ve çalışmamasının sebebinin hangi dişliden olduğunu algılayamıyorum. Hani böyle dışarıdan müdahale edebileceğim bir şey değil. Büyük ihtimal içini sökmem lazım. Onu da canım sökmek istemiyor. Öteki pil kutusuna geçersem de şunu hareket ettirebiliyorum. Böyle sağ sol yapabiliyorum. Aşağı yukarı bütün fonksiyonlar kullanılabiliyor yani. Ama öndeki kepçeyi kontrol etmek istersem ilk önce yine diğer motora geçiyorum. Pil kutusuna. Vitesimi değiştirip bu pil kutusunu kapatıp ikinciye geri dönüyorum. Şimdi burası çalışmaya başlıyor. Ve bu tarafta da bazı yeni yapabildiğim şeylerin kilidi açılıyor. Ya bu modeli böyle inşaat alanı gibi bir şeyde denemek istiyordum fakat kullanmak o kadar zor ki. Hani bir ileri gideceğim, sonra bir motora geçeceğim, bunu hareket ettirmeye başlayacağım. Bunu mesela şu anda sağ sol yapamıyor mesela. Diğer motora geçip vites değiştirip sonra tekrar bu motora geçip bunu sağ sol yaptırmam gerekiyor falan. Çok sinirlendiğimi fark ettim. Hiç sevmedim bu modeli, bozalım. Bu kadar çok motorla robot yaparım ben ya.
Yap.
Yapayım, bize kahve mahve bir şey getirsin bari, bir işe yarar. Evet, bu haftalık bu kadar. Bizim için epey yoğun bir hafta oldu. Siz de videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen butonuna basarsanız mutlu oluruz. Tabii ki fikirlerinizi de yorumlar bölümünden bildirebilirsiniz. Gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve hemen yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka bir buldozer videosunda görüşmemek, görüşmek üzere ya. Ben bir tane daha çalışan buldozer yapmalıyım şimdi. Başka bir video, buldozer videosu geldiğinde kaçırmamak için. <laughs> Kendinize iyi bakın.